Selam uşaklar. Öncelikle bayramınızı kutlarım. Bayramınız mübarek olsun hamsiler. Evet, bugün hamsiler en komik mimari hatalara bakacağız. Şimdi Onedio'dan buldum videoyu, siz istemiştiniz. Instagram'dan sormuştum ne video çekmemi istersiniz diye. Yazmışsınız istedikleriniz videoları. İstediğiniz videoları. Uykum var ya. <laughs> Bayram günü uykum var. Ya havalar da soğudan. Mayıs ayındayız ama nasıl? Torrem nasıl ya? Nasıl? Soğuk olabiliyor. Sisli burası millet. Her neyse, komik mimari hatalara bakalım. Laz müteahhitlerin bile hayal gücünü zorlayacak hem talihsiz hem de komik 23 mimari hata. O ne diyordan buldum bunu? Domestos mu? Domestos'un nesi hata lan? Bu reklam mı yoksa? Pardon, o değilmiş lan. <laughs> Evet, manyaklık. Birinci adres tarifi. Merdivenden dümdüz çıkıp sağa zıplayın. Şimdik. He. Merdiveni burada yapacak yerine burada yapmış. Şimdi buradan çıkacak olan adam böyle ellerini şey yapacak. Böyle yukarı öyle çıkacak. Ya da ne yapacak biliyor musun? Buraya çıkacak merdivene, oradan Spider-Man gibi <laughs> atlayacak. Saçma. Ama komik değil. İkinci, buraya da mı yama yaptınız? Oha. Oğlum bunu nasıl yapmışlar lan? Ya da bir dakika. Şimdi bunun düz olması gerekiyordu. Bunlar böyle yapması için o diğer şeyleri de kırması gerekmiyor mu ya? Diğer zemindeki şeyleri de. Bunu nasıl başardınız lan? Yama. Her tarafım yama yama. <laughs> Cennet Mahallesi'nde söylüyor ya. 3. Survivor oyunu gibi maşallah. Bu ne lan? Merdivenden şey yapmışlar. Burada normalde merdiven olması gerekiyormuş. Merdiven yapmamışlar. Bu tahtadan çıkacak. <laughs> Yaşlı bir oradan çıkamaz ki. Düşer aşağı. Ya da kilolu biri. Şimdi ben buradan geçerim. Geçmesine geçerim ama hem de çok sağlam durmuyor. Baksana şuradaki kapının üstündeki beton diyelim betona bastın. Beton kırıldı. Tık aşağı düştün. Saçma. Komik değil. Dördüncü. Viski seviyorum diyenlere. Ne bu? Bunu anlamadım. Kanalizasyon şeyi mi? He, akarı koymuşlar. Oha. Bu çok kötü lan. Oraya tahta mahta bir şey koysalar gene iyi. Böyle mesela uzun bir tahta olsa altı şey gitse bile oradan şey, bak çözüm yolu <laughs> şey yapıyorum. Çok kötü oğlum. Oradan aşağı düştü mü tamam. Derinliği kaç metredir bilmiyorum ama bir metre bile olsa ayağı incinebilir yani birinin. 5. Buzdolabı da kafasına göre takılıyor. Bu ne lan?
Ha, buzdolabının yeri ortada. O ne saçma. Ama şöyle bir şey de olabilir. Mutfağı küçük. O tarafta oda gibi bir yer olduğu için bunu bu tarafa yapmışlar. Saçma yapmışlar. Halbuki odayı biraz daha bu tarafa alıp da burayı buraya ekleyebilirler. Şu ortadaki taşı buraya ekleyebilirler ama oradan da geçemezler o zaman. İşte odanın yeri yanlış. Odayı çok saçma yere koymuşlar. <laughs> Şuna bak lan. Büyük buzdolabı bir de. Kuti. 6. Sonsuzluğa açılan kapı olabilir mi? Bu ne lan? Bu ne lan, harbiden başım döndü. Yerde mi bu yoksa yukarıya doğru mu? Anlayamadım. Yukarıya doğru galiba. Kafam karıştı. Bir dakika, error verdim. 404. 404. <laughs> He. Merdiven falan olması lazım. Yukarıdaymış bu, kafam döndü lan. 7. O ne alaka bu 6.'yı? Ben anlayamadım. Bu ne kapısıdır? Kilise falan mı? Bilmiyorum ki. 7. Amel defteri kapatan kapı. Oha. Belki de arkadan açılmıyordur. Önden böyle bir şey vardır. Arkadan iptal etmişlerse sıkıntı olmaz ama önden de açılmaz bence. Bu duvarın içinde dışına şey yapmışlar. Bu önceden demek kullanılıyormuş. Sonradan kapatmış olabilirler. Olabilir. Eğer açıksa geberir. Oradan şey yapan. 8. Gece yarısı evden kaçmak isteyen ergenlere birebir çözüm. Ya ayağını incitirse oradan. Düşünce. Ama merdiven bak şöyle yapar. Bir bezmez şey bağlar kapıya. Oradan aşağı vücut iner. Taktik bunlar hep. Hiç kaçmadım evden ama. Bunlar bir taktik. Okuldan kaçmıştım. Siz olun, okuldan kaçmayın. Oha. 9. İçimiz dışımız bir bilinsin istedik. Yok artık. Ben bunu eve bile yaptırmam lan. Dışarıda nasıl? Mesela adam sıçıyor, sen sıçıyorsun. Birbirinize böyle bakıp ne güzel sıçtım ama. <laughs> Öyle mi diyeceksin yani? Çok saçma. Tövbe tövbe, sinirlerim bozuldu Ali Rıza Bey. Böyle bakıyor. Ne güzel işedim. <laughs> O da diyecek ki evet görüyorum. Mimari bir çalışma. <laughs> Tövbe yarabbim, sinirlerim bozuldu. Gözümden yaş geldi lan. <laughs> Hani ağlamalı bir tane gülen emoji var ya, böyle gözünden yaş akan. İşte o benim. <laughs> 10. Sınavdayken ben de aynı böyle kaydırma yapıyorum. He, bu test şeyleri var ya, yuvarlak doldurma şeyi. Loto şeyi gibi aynı. Kaydırma kaydırma kaydırma. Ben onları da hep kaydırmıştım yanlışlıkla ya. Bunu da salak saçma düzmüşler. Ya da bunların yol ya burası. Kendi de açılmış olabilir.
Üf, deminki tuvalete güldüm ya. 11. El ele tutuşan sevgilileri ayırma itemi. Bu ne lan? Bu ne saçma bir şey. Demir mi o? Bu ne alaka? Çok alakasız yerden yapmışlar bunu. Bunu burada yapmak yerine şu diğer taraftan yapsalar ya da şunu da şu taraftan yapsalar, şu yandaki şeyden. Korkulukların yan tarafından. İyi de oğlum, sevgililer bunu görünce niye ayrılsın ki? İkisi de bu taraftan arka arkaya yürürler. Ya da herif kucağına alır kızı. Bak bunlar da hep çözüm çözüm. Çok fantastik çözümlerim var. 12. Engelli bireyler için roller coaster rampası. Yok artık. Oğlum bunu engelsiz bile çıkamaz lan. Arabayla düşer adam. İnsan. Yapacağınız rampaya ye. Bir iyilik yapıyorsun kardeşim, adam gibi yap. Merdiven de çokmuş lan. Buradan ben bile inemem yani, bakın. Tekerlekli sandalyeyi geç. Buradan normal bir insan bile inemez. Ben çakılırım yere. Ben beceriksizim. Ben düz yola bile zor yürüyorum. Ayaklarım böyle birbirine giriyor. Çarpık bacaklı olmak bunu gerektirir. 7. Bir kapıyı ortalamak bu kadar zor muydu gerçekten? Aa. <laughs> Ya da merdiveni yanlış şeyde yapmış. Ama yok, kapı kapı. Kapıyı öyle yapmışlar. Belki de GTA'da hani arabalara falan böyle motor hızla çarpıyordu ya. Daha doğrusu ben yapıyordum onu. Arabaları böyle hızla çarpıyordum. Millet izliyordum ya. Belki buraya da daha önce böyle bir şey olmuştur. Adam belki motorla girmiştir eve. Adam da demiştir ki yeter lan, ben bunu bu tarafa alacağım. Ama gene vurur oradan. Ama tam dibe gitti mi motora kayar. Aynen böyle bir şey olmuş olabilir. Teori yürütüyorum. Güzel bir evmiş ha. 14. Yine bir kaydırma vakası. Biz bunu daha önce görmüş müydük şunu? Bence kaydırma vakası değil de üst katta bir ev varsa belki ondan dolayı öyle olmuştur. Ay, uykum geldi lan. Üşüyünce uykum geliyor. Şimdi buna bir çözüm bulmaya çalışıyorum şu an. Bunu yıkıp bir daha yapsalar çok zahmetli olur. Yıkmasalar böyle mesela böyle şekilleri nasıl diyeyim, böyle takıntılı insanlar var ya, böyle düzgün olacak diye şey yapan insanlar. Annemde var o şey. Obsesif miydi o? Bir şey takıntısı. Simetri miydi? Geometri mi takıntısı bir şeysi vardı. İşte böyle insanlar buna kudururlar. Ben pek kudurmuyorum böyle şeylere. Ben de eskiden çok vardı bu olay da ben kendi kendime bıraktırdım yani o huyu. Eskisi kadar takmıyorum öyle şeyler artık. 15. Çift koruma olmuş. Aa, eve nasıl girecek lan? Onu geçtim. İnsanın eve girmesini geçtim. Buraya eşya nasıl girecek? Demirin üstünden mi atacaklar? Evet. Hamza abi şu buzdolabını kaldır, demirin üstüne atalım. Çok diye buzdolabını yere atacak ve buzdolabı paramparça. Demiri memiri çıkacak.
Hem kapı dar, buradan buzdolabı da zor geçer. Çift kapılı buzdolabı zor geçer. Yatırırsın belki geçebilir. Bilmiyorum, şu an nakliyeciliğim durdu. <laughs> Nakliyecilik. Ben çok kez ev taşıdım ama ben böyle bir şeyle ilk kez karşılaşıyorum. Hem de kapının şeyi de bakın merdivenden şey. Merdivenden bile çıkamıyorsun oraya böyle. Geliyorsun, ayağını kaldırmak zorundasın. Çok saçma yapmışlar. 16. O kadar yakın yapmışlar ki umarım sıçrama vakaları yaşanmaz. He, adam dönecek adamın üstüne. Birader. <laughs> Benim aklıma bugün niye böyle şeyler geliyor? Oraya işemek adamın suratına işeyecek. Hatta birbirlerine savaş açacaklar şey gibi. Kaldıracak. <laughs> Çok iğrenç bir insanım, evet. Komik. Ben eskiden millet bu pisuarı ne zannederdim biliyor musunuz? Küçüktüm o zamanlar. Klozet zannederdim ben onu. Klozetin küçüğü zannederdim. Küçükken tabii. Ben o zamanlar küçüktüm. Nereden bileyim bunun erkekler için olduğunu? Aslında bunu kullanmamaları lazım. Bu ayakta işeme olayı arkadaşlar, belki sağlık şeyine geçelim. Sağlık dersi veriyorum. Ayakta işeme olayı prostat yapıyor. İşemeyin ayakta. Oturarak işeyin ve pisuar kullanmayın. Baksana bunun musluğu yok, bir şeysi yok, kağıdı yok, bir şeysi yok. Hem pislik hem de prostat yapar. Oturarak işemek güzeldir. <laughs> Kamu spotu. Sağlığın açısından oturarak işeyin. 17. <laughs> Güvenlik kapısı düşüncesi iyi olmuş ama boşluklar nasıl dolacak? Bu ne lan? Evet. 1, 2, 3, 4 şifresi bu olsa gerek. Evet. Şifremi giriyorum. 1, 2, 3, 4, evet. 3, 4, 4. <laughs> Evet. 3, 4, 4. Tıpkı şey gibi. Saçma bir şifreler olur ya böyle. İşte ya doğum tarihini yazarsın ya da birinin telefon numarasını falan yazıp şifre yaparsın ya. İşte bu güvenlik o güvenlik. Yani hiçbir halta yaramıyor. Şifre yaptığınız zaman bile zor bir şey yapın. Ve bu şifre kırılmayacak bir şey olsun. Hem de telefonunuza doğrulayın hesabınızı. Mesela telefona doğruladığınız zaman hesabınızı buraya şifre gelmeden hesabına girmeyin. Öyle bir şey yapın. Şifre buraya gelsin öyle girin. Öbür türlü çalıyorlar. Dikkatli olmak lazım. Bu da ne biçim şey yapmış anasını satayım. O taşı kır oradan. Oraya o demiri kapının şeyini uzat. Demiri. Kullan. Üstüne de bir tel örgü çek. Bak bunlar bir zeka. Bunlar hep bir çözüm. Ben mimar olmalıydım. Ama ben uğraşamam. Böyle incik cüncük şeylerle ben uğraşamam. Ben sıkılan bir insanım.
18. İki kişi girerlerse birisi müzik açar, artık ne yapalım? Bunda sıkıntı yok. Deminkinde sıkıntı vardı. Mesela burada yaptığın zaman buradaki seni göremez. Aynen. Ama sesleri duyarsın. Fış diye. Mesela deminki otobüstü. Dışarıdan gelen otobüs sesiydi ama çiş sesi de ona benzer bir şeydi. Şşş, Mahmut abi, işedin mi? Evet Recai. <laughs> Gelebilirsin. Evet, Mahmut abi ve Recai neden aynı tuvalete gidiyor? Ve neden tuvalet böyle? Aklımdaki deli sorular. 19. Evet, yine zıplıyoruz. Zıplamak değil de bir sandalye bir şey koyarsan çıkarsın ya da küçük bir şey böyle. Tahta parçası. Bunda sıkıntı yok o kadar. Deminkiler daha kötüydü. 20. Yatakta deniz yıldızı gibi yatamayacaksam ne anladım o işte. Deniz yıldızı mı? Ay şarjım bitti. Deniz yıldızı ne alakalı lan? Deniz yıldızı hayatımda gördüm mü ben bilmiyorum. <laughs> Resmini görmüştüm. He he, ayağı vuruyor. Anladım. Bir dakika, 404 error verdi. <laughs> Kafam error verdi. Oğlum bu çok kötü lan. Yatağı delmiş. Ali Rıza Bey, buna tek çözüm var. Ya odayı değiştireceksin ya da o tahta oradan kırılsa olmaz. Yatağı başka yere alacaksın. Buna tek çözüm bu. 21. Hayatıma yeni girenler kalbimdeki boşlukları doldurmaya çalışıyorlar. Bu ne lan? Klozet kapağı mı? Oğlum o klozetin kafası niye içeride? Duvara girmiş. Bu klozet niye pembe? O niye şamandırası çekmeyi rezervuarın kafası öyle? O niye oraya girmiş? O kapak niye onun üstünde? Bu tuvalet niye bu kadar küçük? Ne biçim klozet lan? İçim boğuldu lan. Ben normalde böyle küçük alanları seven biriyim. Ama buna bakınca içim boğuldu. Nedense klostrofobim tuttu. Bir dakika. Klostrofobim yok ama. Yok. Kapalı alan korkusu o muydu lan? Bilmiyorum ki, bir sürü fobi var. Neyse geçelim. 22. Kendisi dışında bir şeye hayır olmayan bir güvenlik kapısı daha. Bu ben değil mi ya? <laughs> Oğlum bu, bak şimdi. Buna böyle demirler çakacaksın, tamam mı? Böyle demirciyi getireceksin. Diyeceksin ki abi benim evim güvenlikli olması açısından böyle demirler yapacağım. Böyle tel örgü çekeceksin. O demiri böyle uzattıracaksın. Kimse girmesin. Ev güzelmiş ama. Bak bunlar hep bir çözüm. 23. Ne amaçla yapılmış olabilir anlayamadık. Ne bu? Bu ne lan? Ha pisuar. Ayakta pisuar. Uzunu.
Buna da oturuyorlar <laughs> klozet niyetine. Bu kızlar niye böyle poz veriyor? Bu adamlar niye böyle şey yapmış? Bu ne biçim şey klozet şeyi? Pisuar. Hiçbir şey anlamadım. Bu kafasındaki ne lan? Zil mi o? Zilin diyafonu falan olur. <laughs> Oğlum bunların hiçbir halt anlamadım. Bu kızlar niye böyle şeyler yapıyorlar? O kadar anlamsız bir şey ki. Bu mimari hata mıdır? Saçmalık mıdır bilmiyorum. Bu bence anlamsız fotoğraflar. Bence. Bilemedim. Demin de zannediyorum Domestos'un şeyi mimari hatası. <laughs> Her neyse hamsi, bugün de böyle mimari hatalara baktık. Umarım o ne diyor beni teliflemez. Fotoğraflardan telif yiyoruz biliyorsunuz. Ama bunlar komikti lan. Hele şu ve diğer klozet vardı ya, beni gülme krizine soktu. Ha bu bir de. <laughs> Mahmut abi ve Recai. <laughs> Her neyse hamsiler, daha fazla istediğiniz videolar varsa çekmemi yazın yorumlara. Seviyorum böyle manyakça şeyleri ya, bilmiyorum. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.